Sözünüzden döndünüz, şimdi ben de dönüyorum. Özgürlüğün dahil. Dile benden ne dilersen. Hadi bundan sonra göreyim sizi. Ben sana kim olduğumu söyleyeceğim. Kimlerle olduğumu söyleyeceğim. İşbirliği yaptığım bütün ülkelere anlatacaksın. Eğer bunu yaparsan
Hudutsuz Sevda'nın yeni bölüm özeti. Halil İbrahim'in uzun zamandır beklenen sahnesi sonunda yayınlandı ve dizi aksiyon dolu bir tempoya geçiş yaptı. Zeynep ile ilgili aşk üçgeninden sıkılan izleyiciler, bu yeni bölümlerde bolca hareket görecek. Halil İbrahim'in yeni stratejisi. Halil İbrahim, masada kimseyi öldürmeyecek, ancak korkusuz tavırlarıyla düşmanlarına meydan okuyacak. Zeynep'in hayatından çıkması, Halil İbrahim'i daha cesur ve tehlikeli bir hale getirecek. Kaan ve Zeynep'in ilişkisi. Kaan, Halil İbrahim'in tepkilerine rağmen Zeynep'i kandırma planlarını sürdürürken, Didem'den destek alacak. Ancak bu durum Halil İbrahim'in sabrını tamamen taşıracak ve Kaan'ın sonu gelecek. Diziye veda eden karakterler. Cengiz ve Şeref gibi bazı karakterler diziye veda edecek ve olaylar daha da heyecan kazanacak. Bölümle ilgili yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Gülümserken gözlerinin içi gülen yüz.